Ben bir daha alabilir miyim ya?
Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim.
Şöyle biraz geri gelelim, biraz geri. Şunu söylesene.
Abi.
Gel gel böyle.
Evet, buradayız efendim.
Başkan.
Bakar mısın?
606 devam edelim, 606.
Hocam, başkanım tamam. Bu tarafa da alabilir miyiz? Buraya, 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 buraya.
Bayraklar kürsünün arkasına.
Biraz geri gelelim. Biraz daha geri.
Açın, açın lütfen, açın.
Arkadaşım.
Evet başkanım buradayız.
Başkanım buradayız.
Bir saniye arkadaşlar.
Bayraklar kürsünün arkasına. Ya bir düzen oldu.
Başkanım.
En büyük şarkı başkanı.
Ama başkanım var ya dün helallik aldı.
Başkanım bakar mısınız?
Ay ben yokum başkanım.
Ama yani.
Tamam.
Sola geç. Geç sola. Hadi fotoğraf çekmeyin sonra.
26., 27. ve 57. Alayları Yaşatma Araştırma Gönüllüleri Derneği'nin değerli üyeleri, değerli gazilerimiz, kıymetli katılımcılar. Bugün tarihten bir sayfa düşürüyoruz. Bugün Tekirdağ tarihiyle kucaklaşıyor, atalarına yürüyor. 57. Alay Vefa Yürüyüşü etkinlikleri için toplanmış bulunuyoruz. 57. Alay Vefa Yürüyüşü Uğurlama Programı'na hoş geldiniz.
Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ın konuşmaları, Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'ın konuşmaları, 57. Alay Yürüyüş Komitesi'nin uğurlanması, kortej. Sizleri yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar hazır ol. Bayrak filamaz. Dikkat.
Komutanım, Sayın Vekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçelerimden gelen belediye başkanlarım, yürüyüşçülerim, okul temsilcilerim, sancaktarlarım, bayraktarlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gazilerim, sayın basın emekçileri, gerçekten sizleri en üst duygularımla kutluyorum, saygı duyuyorum, sağ olun, var olun diyorum. Buraya gelirken, bugünlere gelirken gerçekten ilk günlerdeki coşkumuzu, ilk günlerdeki heyecanımızı hiç kaybetmedik. Kitleselleşmek 10. yılımıza nasipmiş ve bu konuda elini taşın altına koyan tüm dostlarımı, destekçilerimi kutluyorum, saygı duyuyorum. Bizi onurlandırdıkları için de çok çok teşekkür ediyorum. Çok uzatmayacağım. Biz 10 yıl önce başladığımızdaki taleplerimiz 10 yıl sonraki taleplerimiz şekline de dönüştü.
Ve gerçekten bizimle bu yolculuğu yapan ülkemin hastanelerinde sadece bir hareketiyle hatırladığım, bir sus şeyiyle hatırladığım Kızılay'ıma da teşekkür ediyorum. Saygı duyuyorum. Yıllardan beri bizi destekliyor. Evet, Tekirdağ'dan başlayan bir sürecin çok fazla üstünde dura dura devam etmeyeceğim. Ama şu bir gerçek, Çanakkale Tekirdağ'dan başladı. 22 Şubat'ta Mustafa Kemal'den aldığı sancağı yere düşürmeyen bir alayın temsilcileriyiz biz. 10 yıl sonra buraya kadar gelişimizin ana yüreği bu. Çanakkale ruhuna bu ülkenin ihtiyacı var. Çanakkale ruhuna gençlerimizin ihtiyacı var. Çanakkale ruhuna annelerimizin öğrettiği şekilde ihtiyacımız var. Şimdi 1915'teki konumuna getirilmesi. Üçüncüsü, en önemlisi, bize yakışacak olanı 1915 Çanakkale Müzesi'nin kurulması. Çanakkale'den de üç şey talep etmiştik ve orada da edeceğiz, yine dile getireceğiz. Bir, 26. alayın Seddülbahir cephesindeki şehitliğinin restore edilmesi. İki, 27. alayın ilk şehit veren, ilk kurşunu sıkan, ilk müdafayı yapan alayın anıtının yapılması. Üçüncüsü, 57. alayın gerçek yerine şehitliğine alınması. Bu taleplerimizle yürüyoruz. Bu sene ana taleplerimiz bunlar. Bunlarla yürüyeceğiz. Ben daha fazla uzatmayayım. Çok fazla bekletmeyeyim. Tüm herkese gerçekten gönül dolusu saygılar, selamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, çok değerli gazilerimiz, değerli belediye başkanlarımız, misafir belediye başkanlarımız, tabii ki bu organizasyonun ve bu etkinliğin baş mimarı 26, 27 ve 57. Alayın Yaşatma Gönüllüleri Dernek Başkanı ve temsilcileri, sevgili Tekirdağlılar, yazılı ve görsel internet medyasının değerli temsilcileri, böyle güzel bir günde, böyle heyecanlı bir günde, böyle gururlu bir günde Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 105 yıl önceye gidelim. O heyecanı, o günkü durumu bir görelim, düşünelim ve bugünü düşünelim. İşte o 105 yıl önce yaşananlar, o 105 yılın dünyaya destan yazan kahramanlarımız bizi bugün bu gururlu günde tekrar bir araya getirdiler. Bu heyecan hiçbir zaman bitmeyecektir.
Az önce Hikmet Bey'le 57. alayın bu etkinliği yapan Hikmet Bey'le 10 yıl öncesini düşündük. 10 yıl önce bu etkinlik, bu hizmet başlarken 57 kişi bulmakta zorlandığımız günler vardı. Hatta öğrencilerden destek almıştık. Ben o zaman Büyükşehir Belediye Başkanı değildim. Ancak Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra da bu etkinliğin tam içinde olduk, tam destekçisi olduk ve olmaya devam edeceğiz. Ama bugün görüyoruz ki birçok ilçelerimiz, Tekirdağ'ın bütün ilçeleri ve işte Beylikdüzü'nden ve diğer yerden gelen ilçelerimiz, gazilerimiz, kuruluşlarımız gerçekten çok heyecanlı bir oluşum yaptılar ve bugünkü etkinlik her sene artan bir heyecanla devam ediyor. Tabii Çanakkale Tekirdağ'dan başlar, her zaman bunu söylüyoruz. 57. alay, 19. Tümeni kuran ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve 57. alay Hüseyin Avni Bey ve bunlar Çanakkale Savaşı'nın kaderini değiştiren bu alay ve hepsi vefat ettiler. Bugün gönüllerimizde rahmetle anıyoruz. Ve bu heyecan daha da artarak devam edecek. Buna inanıyorum. İnşallah seneye, ondan sonraki sene. Ama ben Hikmet Bey ve bu gönüllüleri bir tebrik daha etmek istiyorum. Sadece yürüyüşte kalmıyor. Tamam, bugün 13 Mart'ta yürüyüş, 18 Mart'ta törenlere katılmak. Ama yılın 365 günü bu heyecan artarak etkinliklerle ve daha da geliştirerek bir yere getirdiler ve getirmeye devam ediyorlar. Sevgili Hikmet Bey, sonuna kadar arkanızdayız. Bu heyecan hepimizin heyecanı. Ben sizlere hayırlı yolculuklar diliyorum. Gönül dostlarımız, dualarımızı oradaki şehitlerimize götürün. Çünkü onlar bizim ebedi kahramanlarımız. Onları rahmet, minnetle, saygıyla anıyoruz. Hepinize saygılar sunarım arkadaşlar. Sağ olun.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli dernek başkanımız ve idarecileri, Sayın Kaymakamımız, mesai arkadaşlarım, çok kıymetli Tekirdağlı vatandaşlarımız, kıymetli öğrencilerimiz ve basınımızın güzide mensupları. Bugün burada bir defa daha 57. Alaya vefa yürüyüşü için toplanmış bulunuyoruz. 105 sene öncesini yad ediyoruz. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Çanakkale Zaferi milletimizin tarih boyunca kazandığı en önemli zaferlerden ve en büyük kahramanlıklardan biridir.
Fedakarlığın doruk noktasına ulaştığı bir var olma, yok olma mücadelesi olan Çanakkale Zaferi, tarihten silinmek istenen bir milletin bütün yokluk ve imkansızlıklara rağmen vatanını canı pahasına nasıl savunduğunu bütün dünyaya göstermesi bakımından tarihi bir öneme sahiptir. Aziz milletimizin yüksek irade ve sarsılmaz inancıyla kazandığı Çanakkale Zaferi, hem milli tarihimizi hem de dünya tarihini adeta yeniden şekillendirmiştir. Çanakkale Zaferi, tarihte eşi benzeri olmayan bir kahramanlık destanı ve Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden önemli bir adımdır. Bu bakımdan Çanakkale, aziz milletimiz için olduğu kadar bağımsızlık mücadelesi veren bütün milletler ve insanlık alemi içinde bir kurtuluş rehberi olmuştur. Bu savaşa Tekirdağ'ımızdan da bir alay katılmıştı. Bu alay 57. alaydır ve komutanı Hüseyin Avni Bey'dir. 22 Şubat 1915 tarihinde törenle sancağa verilen 57. alay, 23 Şubat 1915 tarihinde Çanakkale'ye gemiyle yola çıkarak 26 Mart 1915'te Çanakkale Bigalı köyüne varmıştır. 57. alayın Conk Bayırı'na hareket eden 3 taburu ve bir dağ bataryasını oluşturan yaklaşık 3000 subay ve askeri Conk Bayırı'nda kendisinden yaklaşık 6 kat daha büyük bir düşman gücüne karşı taarruza geçmişti. En yüksek rütbelisinden erlerine, mutfağında çalışan aşçı yamağına kadar bütün büyük bir kısmı bu taarruzda şehit olmuştur. Ancak çıkarmayı durdurmuş ve düşman unsurlarının hedeflerine ulaşmasına, canları pahasına engel olmuştur. Göstermiş olduğu büyük kahramanlıkla dünya tarihine geçen 57. alay, milletimizin inancını, savaş gücünü, kuvvet ve kudretini bütün dünyaya bir kez daha ispat etmiştir. Türk askerinin kahramanlığını, imanını, kuvvet ve kudretini İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy şu muazzam dizelerle ifade etmiştir. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, alınır kal'a mıdır göğsündeki kat kat iman. Bu milletin asil evlatları bir asır önce nasıl vatan, millet, bayrak uğruna şehit oldularsa, kendilerine saldıran çeşitli milletlerden Akif'in kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela diye ifade ettiği düşmana karşı göğüslerini siper ettilerse, namusunu, bayrağını, vatanını çiğnetmedilerse, bugün de aynı şekilde bu aziz milletin her bir evladı gelecek olan her türlü tehdide karşı aynı şuurla mücadelesine devam edecektir.
57. alayın anısını yaşatmak için başlatacağınız bu yürüyüş, o günkü ruhun kaybolmadığının en güzel göstergesidir. Bu ruh, bugün özgür ve bağımsız Türkiye'yi daima yaşatmak ve yüceltmek için taşıdığımız ve ihtiyacımız olan ruhtur. Bu vesileyle vatanımız, istiklalimiz, istikbalimiz için canlarını vermiş tüm şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Çanakkale Savaşları'nın büyük komutanı Aziz Atatürk'ün ruhu şad olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim?
Hemşirenin diken diken oldu.
Efendim?
Hemşirenin diken diken oldu.
Ha.
57. Alay, hepsi şehit sende say.
Siz kapakla şark
Basın, aynı zamanda basın.
Mermilerden, biz ölümden korkmayız, geri dönmeyiz. Silahlardan, mermilerden, biz ölümden
Protokol yürümüyor mu?
Göstersin. Hoşça kal Tekirdağ. Hoşça kal. Hocam kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İpek kolay gelsin.
Ay gazilerimize bak ya.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.
Kolay gelsin.
Sizi seviyorum.
Bir şey yok mu abi? En önemli yere gidiyor işte bak, tam ortada en önemlisi orada. Bunlar. Kolay gelsin çocuklar. Sağ olun.
Sıralar, sıralar. Ben de
<laughs>
Nereden geldiğimizi görsünler. Yavaş yavaş. Evet. Arkadaşlar hoşça kalın. Esnaflarımız hayırlı işler. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.